Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte on beş bin kupa olduğum desteğiyle maçlar yapacağız. Maçlara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Çekilişi beş yüz taş çekilişini bugün ya da yarın açıklamayı düşünüyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bu des şu desteğiyle oynayacağım. Şövalye, Mega Şövalye, paket, Koç binicisi, şövalye, silahşör, bombacı, alev topu ve Tesla. Bu desteğiyle on beş bin kupa oldum ben. Siz de bu desteği kullanarak on beş bin kupa olabilirsiniz. İyi seyirler. Başlıyoruz şimdi. Rakibimiz acaba ne oynuyor? Keşiş şeyi var. Keşiş. Abi logbait mi ya? Nefret ediyorum şu logbait'ten. Umarım rastgele bir deste yapmıştır. Logbait çok sıkıntı. Al işte. Ama logbait fişekçi yok diye hatırlıyorum. Tamam. Bu kafasına göre bir deste yapmış. A kuleye vuramayacak gibi. Vurur mu? Vuramadı. Çok güzel. Paket. sekiz yüz hasarla başladık. Oğlum nasıl bir şey ya? Şöyle sağdan mega şövalye bırakmak istiyorum. Fıçı atarsa bombacım hazır. Attı. Bombacım hazır. Tamam. Çok güzel. Soldan da baskı kurmak istiyorum. Tesla attığına göre Tesla için birinci atacağım ama Tesla'nın canı bittikten sonra atacağım. Önemli bir detay. Hadi Tesla kapan. Tamam, çok güzel. Fişekçinin olmadığı tarafa attım ki fişekçi görmesin diye. Aynen öyle. Bakalım ne atacak başka. O fişekçiye dokunmayacağım. Dokunmamız gerekiyor şimdi. Tamam. Biz daha çok vurduk. Harika. Şimdi fıçı atabilir. Alev topum hazır. Yine aynı şekilde sağdan atak kuracağım ama şimdi sağdan çıkarsam alev topu yetişmez. Diyecektim. Bu nasıl bir oynayış? Mega şövalye. Bombacı. Çok güzel arkaya attı. Harika. Hiç vuramadı. Şimdi de atağımızı destekleyelim. Vur. Adamsın. Biz sağdan vurmaya çalışacağız. Sağdan. Sol önemli değil. Oo, çok güzel. Duvar yıkıcılarını kullandı. Hadi. Tamam. Alev topu tahmin yapabilir miyiz? Yapmayacağım. Alev topu attı. Yeterli mi olacak? Tomruk atacak büyük ihtimalle. Aynen öyle. Tamam. Zarar yedi. altı iksir zarara girdi. Daha doğrusu iki iksir. Yok, dört altı. bir iksir. Ben bir an bininci aklım gitti. Ama koç binincisi attık. Bir iksir zarara girdi. Sıkıntı yok. Şeyle tuttuk. Paketle tuttuk. Abi nefret ediyorum şu fişekçiden ya. Bak üç yüz vurdu durduk yere. Ne üç yüzü. Uf, kuleye kilitlendi silahşör, harika. üç, üç tane çıtırından hasar çıkarttık. Oraya bir alev topu, Tesla. Sağdan da soldan da vuruyoruz. Ama sağdan daha çok vurduk.
Niye fişekçi öyle bastı? He, şey için tamam. Sola gidecek ya, sıkıntı yok. Şöyle bir paket. Şöyle bir şövalye silahşör. Tamam. Harika. Binici. Bombacı. Uuu, kuleye kilitlendi. Harika. İyi oyundu. Ağla. Arkadaşlar oyunun sesi niye kısık? Çünkü oyunun sesini açtığım zaman sesim bastırıyor. Bunu ayarlayacağım inşallah sonra. İkinci maçımıza geçelim. Birinci maç çok güzeldi. Önerileriniz varsa arkadaşlar eğer yorumlar kısmında belirtirseniz, belirtirseniz sevinirim. Al, al işte Lockbait misin lan sen? Dark Goblin Emre dedim. Bakacağız. Yok şey kullanıyor. Aşçı kulesi kullanıyor. on dört seviye. Çok güzel. Neredeyse bin hasar önden başlıyoruz. Onu birkaça çıkartalım. dokuz, bin iki yüze çıkartalım. Yok çıkartmayalım. <laughs> Şövalye. Yeterli olur mu olur. Bir şey atmaz ser. Tamam. O şövalyemiz keser Valkür. Harika bir kart ya. Attı. Ne attı? Cadı. Paketle keseceğim cadıyı. Gel buraya. Tamam. Harika. Al işte. Mega şöyle attı. Biz de mega attık. Ona bir alev. Kaçırdık mı alevi? Yok. Tamam, çok güzel. Şey attı. Ruh attı kraliçe. Ama yerden attı. İmparator ne kraliçesi ya? İmparatoriçe. iki bin dokuz yüz doksan iki. Harika. Bekliyoruz. O da bekliyor. Beklemek zorundayız. Beklemeyi sevmiyorum çünkü videoda olduğum için. Video, videoda olmasak sıkıntı yok ama videodayız. Şöyle atalım. Tamam. Silahşörümüz hazır. Neyi var? Uçan makinesi var. Silahşör atalım ki hemen keselim Valkür'ü. Uf. Şöyle bir alev topu. Çok güzel. Abi çok sıkıntı şu boss haydut ya. Çok vuruyor. Şövalye atalım. Tamam. Sıkıntı yok. Alabiliriz. O da bizi alabilir. Şöyle bir silahşör. Şöyle bir koç binicisi. Atak yapmamız gerekiyor. Şart. Mega basabilir ama yok. Valkür basmayı tercih etti.
Tamam. Çok güzel. O Valkür'ü alırsak harika olur da. Aldı. <clears throat> Adamsın. Şöyle bir mega şövalye. Şöyle bir bombacı. Şövalye. Hadi. Çok büyük bir hata kalktık. Koç binicisini yapıştırıyoruz. Sağdan. Keşke asmasaydık. Silahşör. Paket. Yetişmen gerekiyor. Mega. Yetişti, güzel. Ha, bunları ne atabiliriz ki? Sıkıntı. Gel buraya. Tamam. Tuttuk. Çok güzel tuttuk. Hala önde. Sıkıntı yok. Bir buçuk dakikamız var. Şöyle bir silahşör. Bir alev topuyla öne geçebiliriz. Aynen, atalım alev topunu. Öne geçtik. Ne atacak? Boss tut. Bombacıyı koruyalım. Şöyle paket atalım. Şu uçan makineyi keselim. Hadi uçan makine, aynen. Çok güzel. Boss haydut'u kestik. Ata hak, hak ettik hata. Haydi. Saldırın. Allah belanı mega şövalye. Koş. Koş, vur bir tane. Harikasın. Paket attık. iki yüz altı kaldı ve aldık. Ağla. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.